Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yerime ve kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün bankalar tavan oldu. Akbank tavan oldu. 31 liralara kadar gitti sanırım. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey bu ralliyi kaçırdınız, Selçuk Bey bu yükselişi kaçırdınız deniyor. Doğrudur, Akbank'a baktığımda 30.96 doğrudur arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, hani insanın yediği içtiği senin olur, aldığı gezdiği yerler falan, öyle bir laf vardır ya değerli arkadaşlar. Şimdi sadece Akbank'tan para kazanılmaz. Yani siz 25 lirada Akbank satmışsınızdır. Akbank 30 lira 96 kuruşa gitmiştir. Size eleştiriler geldi, işte bekleseydiniz daha çok kazanırdınız. Değerli arkadaşlar, ben Akbank'tan çıktıktan sonra kendime bir gayrimenkul aldım. İhtiyacım vardı Ankara'da ve bu gayrimenkulü aldığımdan dolayı şu an benim almış olduğum sitede satılan iki tane gayrimenkul var. Benim almış olduğum sitenin 35. katında benim almış olduğum fiyatın tam %100 fazlasına satılıyor. Benim bir alt katım satılıyor. O da tam %75 benim almış olduğum fiyatın daha üstüne satılıyor. Sadece 2 ay içerisinde oluyor bu olay. Yani şu an ben Akbank 30 liradan satsam, gitsem aynı yerden aynı daireyi alsam şu an ödeyeceğim rakam benim 25 liraya sattığımdan daha fazla olabilecek. Yani 25 liraya Akbank'ı satıp oradan daire almam daha iyi olacaktır. Kaldı ki almış olduğum araba şu an 1250 lira. Ben 800 bin aldım. 450 800 bine böldüğümüzde %56'da arabadan kazanmışım. Kaldı ki park ettiğim TEFAS fonları. TEFAS fonlarında arkadaşlar minimum %35 ila %40 günlük faiz veren, faiz demeyeyim getiri sağlayan fonlar var arkadaşlar. Katılım fonları var. Bunları araştırmanız lazım. Yani bu herkesin şeyine uymayabilir. Bazen zarar ettikleri de oluyor ama ortalama günlük %35 %40'a varan bir günlük getiri sağlayan fonlar da oluyor. Buralardan da getiri sağlıyorsunuz. Mesela bugün söylemiyorum ama Ereğli'den mesela bir alım satım yaptım. Buradan da para kazandık. Buradan da para kazanıyor. Yani sadece Akbank'ı alayım da burada tutayım. 25 liraydı Akbank 30 lira oldu. İşte 30 liradan oldum 5 lira kazandın. Belki şu an ben Akbank'ın 25 liradan 30 lira olduğunu beklememden daha fazla bir gelir elde etmiş de olabilirim. Bunu belki yakışık almayacak derecede, çünkü insanın yediği içtiği <laughs> söylenmez, geliri falan söylenmez ama yani bugün Ereğli'den yapmış olduğum işlemden 25.000 TL civarında bir para kazandım arkadaşlar. Yani Allah olmayanlara da versin. Ancak gelen eleştiriler o kadar fazla oluyor ki artık bunalıyorum, sıkılıyorum. Çünkü 3 yıldır bekliyordunuz, ne oldu, şiştiniz mi, işte bankalardan çıktınız, siz gittiniz, bilemediniz falan gibi aşırı derecede şeyler oluyor. Yani tabii ki ben burada Ereğli'yi neden şu an tercih ettiğimi şunu anlatmak istiyorum.
Yani burada 38.84'ün bir kademe olduğunu, 37.10'un bir kademe olduğunu. Yani bu civarlarda bir fiyatlar gelirse ben Ereğli'yi böyle trade'den ziyade ortak olmayı düşünebilirim yani Ereğli'de. Çünkü neden? Çünkü piyasa değeri, defter değeri olarak uygun fiyatlara geldiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü FED faiz artış kararının sonuna geldiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü FED bundan sonra faiz indirecek diye düşünüyorum. Neden? Çünkü FED faiz indirince altın fiyatlarının, bakır fiyatlarının, tungsten fiyatlarının, kalay fiyatlarının, çinko fiyatlarının, demir fiyatlarının, bakır fiyatlarının, demir hurda fiyatlarının artacağını düşünüyorum. Yani emtianın yükseleceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü Türkiye'de ikinci bir devalüasyonist bir sisteme gireceğiz. Yani her şeyin pahalandığı bir yerde gayrimenkul <laughs> pahalanmaz, araba pahalanmaz ama borsa pahalanır. Böyle şey yok. Bir şey pahalanırsa yani sizin yatırım yapmış olduğunuz demir çelik hissesi pahalanacak, yatırım yaptığınız çimento pahalanacak, yatırım yaptığınız taş toprak pahalanacak, yatırım yaptığınız GYO pahalanacak ama yatırım yapmış olduğunuz otomotiv, Ford Oto, Tofaş Oto pahalanacak ama araba fiyatları ve ev fiyatları artmayacak. Bu duygusal bir yaklaşım arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim. Yani bunu açıkça söylüyorum. Olacakları da söylüyorum. Yani Türkiye'de iki tip bir profil olacak. Bir ev alanlar, bir de ev alamayanlar. Yani bu projeksiyon devam ediyor. Bu projeksiyon, bu akşamdan sabaha olacak da bir şey değil arkadaşlar. Yani bugün borsa evet rekor kırdı. 7644 lira doğru gitti. 7999'a gidecek. Ama bu dediğim gibi bu zenginleşiyoruz anlamı değil. İki profil nedir? Kesinlikle ev ve arabaya ulaşamayan bir zümre olacak. Bir de ev ve arabası olan bir zümre olacak. Bu durumda en çok zararı gören hayata yeni atılan gençler olacak. Birincisi bu. Yani bunlar çalışacaklar. Sadece yeme, içme ve kiraya çalışacaklar. Bir de kiracılar, evi olmayan insanlara patlayacak bu olay. Çünkü evi olmayan insanların birçoğu bunu fark etmiş durumda değil. Yani çünkü kanunlar kiracıdan yana, kanunlar kiracıdan yana olduğu için eski kiracılarını devam ettiriyorlar. Ancak 2 yıl içerisinde, 3 yıl içerisinde bir güncelleme gelecek. Çünkü kanun anayasada bu 5 yılda bir güncelleme geliyor. Veya evden çıktıkları zaman ödeyecekleri kira her neyse bunun en az 4 katını ödemeye hazır olacaklar. Yani bu ekonomik dengelerin değiştiğini yüzüne tokat olarak yansıyacak bir kesim var. Ha, bunu ben yaratmadım. Bunu ben de yaratmıyorum. Bu projeksiyon, bu ekonomik projeksiyon devalüasyonist bir sistemle enflasyonu indirme metodunu seçiyor. Eyvallah. Ha, ben de bu durumda bu devalüasyon devam edecekse Evimi de alırım, arabamı da alırım ihtiyacım olduğu zaman. Ha, yatırım yapmak istemeyebilirsiniz, kiraya vermek istemiyorsunuz. O ayrı bir olay. İlla ev alacaksınız diye bir şey yok. Arsa da alabilirsiniz, altın da alabilirsiniz, dolar da alabilirsiniz. Yani TL dışında hangi varlığa yatırım yapmak istiyorsanız yatırım yapabilirsiniz. Çünkü bu TL'de ikinci devalüasyonun olacağına inanıyorum. Gelecek olan faiz artışı 17,5. 22 Ağustos'ta faizleri değil. 2,5 puan daha arttırsalar, %20 yapsalar etkisini yitirdiğini düşünüyorum. Çünkü bu noktadan sonra artık bu yola girildi. Bu yoldan çıkış yok arkadaşlar. Artık o son çıkışlar vardı ya, son çıkışlar veyahut bunlardan bu çıkışlar bitti. Ha, borsada hissesi olan adam da kazanır. Yani ihracatçı firmalara yatırım yapmışsa borsa, ya borsa hisse de bir maldır sonuçta. O hisse de, yani siz demir çeliğe yatırıyorsanız, otomotive yatırıyorsanız, ne bileyim sanayi şirketine yatırıyorsanız, o sanayi şirketi, onların da malı var, mülkü var, ekipmanı var, teçhizatı var, arsası var, bilmem, onlar da oradan para kazanıyor. Bilançoları yeniden değerlendiriliyor. Arkadaşlar yani bugün Ereğli 7 liralardan 50 liralara, şişe 4 liralardan 50 liralara nasıl geldi? Bu enflasyonist ralliyle geldi. Yani Nasrettin Hoca'nın dediği gibi kazanın doğrudan inanıyorsun da öldüğüne mi inanmayacaksın? Şimdi böyle bu öldüğü demek, yani bu projeksiyonun sonucunda olacak işler bunlardır. Ha öbür türlü yani enflasyon düşer mi? Enflasyon düşer bu yöntemle. Ancak sizde takat kalmaz. Sizde güç kalmaz. Bak yani yeni nesil. Ha bununla işsizlik düşer mi? Bununla işsizlik düşer. Sıfırı görürsünüz. Çünkü insanlar çalışmak istemezler. Ya ben niye çalışayım ki? Bir ev, bir araba alamayacaksam 50 yıl neden gidip <laughs> mesai yapayım yani? O zaman bir karavan alırım, bir çadır alırım, sahilde otururum. Ne bileyim, çayımı içerim, kahvemi içerim dersin. Günümü, gitarımı çalarım, sahilde otururum <laughs> dersin. Çünkü zaten ölmüş eşek kurttan korkmaz. Ha bu projeksiyon umarım iyi yapılmıştır. Umarım yanılıyorumdur. Ancak Kasım ayında göreceğiz arkadaşlar yanılıp yanılmadığımızı. Kasım'da ne kaldı zaten? Ağustos, Eylül, Ekim. Yani 2-3 ay sonra zaten bunu en şiddetli bir şekilde hissetmeye başlayacağımızı düşünüyorum. Ereğli. Niye Ereğli? Çünkü Ereğli'nin ihracatçı bir firma olması. Niye Ereğli? Çünkü Ereğli'nin borsada ucuz kaldığını düşünüyorum. Niye Ereğli? Piyasa değeri, defter değeri, dip değerlerine en yakın Ereğli'nin olduğunu düşünüyorum. Ha diğer ihracatçı firmalar olmaz mı? Onlar da olabilir. Ancak onların getirisinin belki Ereğli kadar olmayabileceğini düşünüyorum. Ha Ereğli 4 milyar TL zarar açıkladı. Kabul. 4 mi? Ereğli neden Ereğli? Çünkü Ereğli'nin en kötüsünün geride kaldığını düşünüyorum. Ha buradan sonra yukarı gider mi? Şimdi günlükte ben Ereğli'de bugün arkadaşlar çok güzel bir trade yaptığımdan dolayı günlük al sat yaptım. Yani bugün yaklaşık 40-15'ler civarında bir alışta bulundum. Yani 41-70'ler civarında da 75'ler civarında da bir satışım oldu. Bu da güzel yani günlük ya hemen aldım ben bir baktım güzel de bir kar bıraktım.
Buralardan verebilirim dedim. Ha buradan sonra gidebilir mi? Gidebilir de yukarıya doğru da gidebilir. Onu bilmiyorum. Aşağı mı gelir, yukarı mı gider onu bilmiyorum. Ancak aşağıya gelirse arkadaşlar dediğim gibi 37, 38 gibi rakamlar görürsem uzun vadeli buralardan bu enflasyonist sistem içerisinde ortak olurum. Ford Oto'ya ortak olmaz mıyım? Tofaş Oto'ya ortak olmaz mıyım? Türk Hava Yolları'na ortak olmaz mıyım? Ya olunur, onlara da olunur. Ancak onların nispi olarak getirilerinin Ereğli kadar büyük bir potansiyel içerdiğini pek düşünmüyorum. Ha onlar da getirebilir. Onlar da kâr eder. Onlar da büyür. Onlar da ileriye doğru gider. Ancak Ereğli'nin ben daha ucuz ve daha yukarıya doğru potansiyel olduğunu düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar şimdi bir bakalım grafikleri. Bu arada saçlarıma bakıyorum. 3 yıl önceki videoma baktığımda arkadaşlar saçlarım simsiyahmış. Şimdi baktığımda böyle bir grileşmiş saçlar 3 yılda. Yani tabii o zaman gerçekten 50'li yaşlar 50'li yaşlar geldi. O zaman 47-46 yaşındaydım. 46-47 ile videonun başında. Şimdikiyle bakıyorum. Şöyle görüntüye baktığımda bayağı bir saçlarda beyaz. Önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde daha da fazla beyazlayan bir saç olabilir. Zaman geçiyor. Sağlık olsun. Yani grafiklerimize bakalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada pala almış eline sazı çalıyor. Yani bu grafiğin şeyi budur. Pala eline sazı almış çalıyordur arkadaşlar. Yani 7959'da soluksuz kar satışı falan olmadan. Bakın ta şuralar, hatta ben şuradan size video çektim hatırlatıyorum. Günlükte gördünüz mü? Yani kaç gün, haftalığa bakalım şöyle bir. Hafta kaç haftadır düşmüyor. Mesela benim bildiğim 7 hafta. <laughs> Görüyor musunuz? Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 haftadır böyle dikine giden bir grafik yani. Buna şimdi ne diyeceksiniz? Şimdi şuradan şöyle giden bir grafik. Açı bu ya. <laughs> Açı bu arkadaşlar. Buna diyecek bir şey bulamıyorum ben. Şimdi 2 saatliğe bakalım arkadaşlar. Tabii ki bu pozitif olarak görüyoruz. Şimdi şöyle baktığımızda tabii ki kama hareketli ortalamanın üstündeyiz. 7959'a çok az bir payımız kaldı. Buralarda da gayet pozitif gidiyoruz. Yani şu an herhangi bir şey yok. Teknik sinyaller al. Yani 7300 lira kadar çekilen bir borsa ki 7600'lerdeyiz. Son derece normal yani arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Şöyle baktığımızda tam olarak 7388'i görüyoruz. Bence Borsa İstanbul'da problem yok. Bir el alıyor bunu yukarıya doğru götürüyor. 7959 dirence kadar taşıyacak gibi görünüyor. Değerli arkadaşlar, bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a ısmarladık.